Merhabalar, hoş geldiniz sevgili dostlarım. Sefalar getirdiniz. Şöyle Koç burcuna özel bir çay falıyla devam edelim. Mart ayını niyet aldım. Mart ayı enerjileri için konuşacağız. Niyetler hazırsa başlayalım. Aslında kısmetleriniz böyle dolmuş taşmış diye düşündüm. Şöyle bir kaldıralım bakalım. Şimdi bir şeyi özellikle ben burada şurada bir şey gördüm. Tabii ki şöyle genel olarak baktım ama şurada hayır zannettiğin bir şeyin şer olduğunu görmüş olabilirsin. Hani ya da işte bazı olayların sana iyi gelmediğini anlayacak olabilirsin. Kafanızda bir kuş var ama karga gibi çıkmış sanki. Yani belki de beklediğin haberleri alamıyor da olabilirsiniz. Bir konuda hayal kırıklığı yaşamış olabilirsiniz. Özellikle burada bakın sevgili dostlarım, şurada boş bir sandalye var. Bilmem şöyle yapsak görünebiliyor mu? Boş bir sandalye var sanki. Yani makam mevkice değişiklik yapmak istiyor olabilirsin. İş noktasında bir atılım yapmak istiyor olabilirsin. Gelen haberleri, fırsatları değerlendiremiyor olabilirsin. Aklında başka bir şey var gibi. Ama önünüz açık çıkmış. Her ne şekilde olursa olsun ön açık. Yani şu an belki beklediğin şeyler yaşanmıyor olabilir ama ya da işte beklediğine değmeyen şeyler var olabilir ama sonrası o kadar güzel bir, görebiliyor musunuz? Birbirini çeken arabalar bütünü var. İşleriniz ivme alıyor diyelim, ivme kazanıyor. O kadar hızlanıyor ki. Görebildiniz mi? Aşkla, tutkuyla yaptığınız bir işe başlayacak olabilirsiniz. Yani burada aslında kalbinize inanarak bazı şeyleri halledeceksiniz diye düşündüm. Çünkü başlangıçta bir kalp var. Burada siz varsınız. Demek ki burada kalbinize inanmak, içten gelen sezgilerle hareket etme isteğin var. Tabii böyle bu arabalar gelmiş ya birbirlerini çekerek tekerlekli bir sistem yani götürüyor. Yolculuk yapma isteğiniz olabilir. Bir yerlere gitme isteğiniz fazlasıyla artmış olabilir diye düşündüm. Şurada duygusal işlerde yoğunlaşmalar var. Duygusal anlamdaki problemlerin çözüleceğini söyleyebiliriz. Yani burada sözü verilen bir şey varsa ilişkinizde, yani karşı taraf size söz verdiyse, siz ona söz verdiyseniz tamamıyla buradaki yansıma onu gösteriyor. Yani o sözler yerine getirilecek. Bağlılık duyguları ön planda olarak çıktı. Yani evliliğinizde de sadakat gibi durumlar, hani daha sadakatli olmak, daha böyle kalpten bağlılık gösteren bir insanın yansıması çıkmış. Yani böyle bir sözleşmeniz, anlaşmanız bir şey varsa iş konusunda da olabilir. Ona uyacak iki insan var diye düşündüm. Biraz evet kalben bazı yorgunluklar taşıyorsunuz. Şöyle yaptığım zaman burada bir bayan var. Bayanın Şimdi bayanın tek elinde böyle içtiği bir şey var. Sanki hani böyle abi hayat suyu olur ya, kendini iyileştirecek, ruhunu iyileştirecek, bedenini iyileştirecek şeyler yapıyorsun gibi. Ya da en azından buna önem vereceksin. Sağlıksal, ruhsal bir şifalanma var. Orası harika geldi. Böyle anaç ruhla bazı olaylara yaklaşan, şefkatli bir insanı da andırıyor. Eğer bir erkek dinleyicimseniz kalben bir bayan size yoğunlaşmış, hislerini açacak olabilir aşk konusunda. Eğer bir bayansanız kendinize yani böyle daha değer vereceğiniz, önem vereceğiniz, yani işte böyle öz bakımınızı yapacağınız zamanlar yaklaşıyor gibi. Çok güzel. Burada hem sevmek hem sevilmek var aslında, öyle diyelim. Evet sevgili dostlar, hadi bakalım şöyle alt tabağa bir bakalım. Burada neler çıkacak. Evet, yığılan şeyler var. Bu yığılan şeyler sanki ertelediğin şeyler gibi. Ertelediğin şeyler neyse bir an önce harekete geçip Mart ayı gelmeden hallederseniz daha rahat geçireceğinizi ben düşündüm açıkçası. Bir yol var, upuzun bir yol ama hani bu yolda yolun uzun olduğunu bileceksiniz diyelim. Bir şeye başlayacaksınız ama yolun uzun olduğunu bildiğiniz için hani burada sıkılmak yok, caymak yok diye düşündüm. Başladığınız bir şeyi, bir projeyi, bir planı, kendinizle ilgili, ailenizle ilgili bir planı sonuna değin getireceksiniz. Bunu da söyleyelim sevgili dostlarım. Çok güzel görüntüler var aslında iç ortamında. Bir konunuzda da özellikle tecrübesine güvendiğiniz birinin kapısını çalıyor gibisiniz. O da yani bir yere gitmek diyelim. Belki tecrübe, belki maddi bir şey istemek, belki başka bir şey istemek ama yani boş döndermeyecek sizi. Bakın burada size uzattığı bir şey var. Görebildiniz mi? Ya belki de duyguların karşılık görmesi diyebiliriz. Şimdi şöyle bir tarot açılımı yapacağız. Evet, Mart ayı dedik. Hadi bakalım genel bir yorum sizler için gelsin. Kartlarımı hemen karıştırıyorum sevgili Koç burcu için. Evet, çok güzel bir kart geldi. Bazen hatırlatmayı unutuyorum sevgili dostlarım. Hemen aklıma gelmişken ortasında geldi ama ben hatırlatayım. Abone olmayı, beğeni yapmayı, lütfen yorum yapmayı unutmayın. Katıl butonu var. Kanalıma katılım gösterebilirsiniz. Üye olabilirsiniz. Üyelerimize özel açılımlarımız da gelecek. Onu da söyleyeyim. Evet, şimdi başlayalım. Bilmem başka hatırlatmam gereken bir şey var mıydı? Şu an aklıma bu geldi. Gönlünüzden geçiyorsa tabii ki kanalıma destek verebilirsiniz.
Bir de eril dişilden alıyorum. Şimdi şöyle bir açımı düzelteyim. Evet, şimdi sevgili dostlarım biraz önce hani böyle tekerlekli bir sistem var. Arabalar birbirine çekerek götürüyor demiştik. Bakın bir araba kartı geldi. İşlerin hız kazanacağını, hangi işinizde böyle bir durgunluk varsa ya da kısmetsizlik yaşıyorsanız bu sürecin geçeceğini söyleyelim. Yani işleriniz hızlanıyor. Umduğunuz gibi sonuçlanacak durumlar söz konusu olabilir. Böyle manevi olarak durumların değişeceği, yani manevi olan şeylere biraz daha önem vereceğin bir zamandan geçecek olabilirsin. Bir şeyleri derinden hissetmek var. Şimdi burada derinden hissettiğin şeylerin gerçeğe dönme ihtimali de çok yüksek. Yani sezgilerle yola çıkış ve ben size orada dedim ki hani kalbinize inanarak bazı değişimler gerçekleştirecek olabilirsiniz. Bazı işlere imza atacak olabilirsiniz ya da bir ilişki yaşayacak olabilirsiniz diye yorumlamıştım hatırlıyorsanız. Evet, sonrasında şöyle bakıyoruz. Aslında siz hani ivme almasını istediğiniz işiniz her neyse, durgunluk gösteren, duran işiniz her neyse aslında orada bile siz mesafe kat etmiş olarak çıktınız. Yani siz bu işin peşini bırakmamışsınız. Siz ilerlemeyi seçmişsiniz. Ve zaten dedim ki bir yol var. O yol sanki uzun bir yol ama burada caymak yok. Burada sıkılmak yok. Burada bir şeyi bitirmek yok. Sanki geri dönüşü olmayan ama güzel bir yola gireceksiniz diye düşündüm. Ya da uzun vadeli projeler, işler, ilişkiler yaşanacak olabilir. Yani sonu hayırla bitecek şeyler diyelim inşallah. Evlenmek istiyorsan evliliğe kadar gidecek bir ilişki süreci. İş noktasında başka şeyler istiyorsanız böyle katman katman artan durumlar var. Artık zor durumların sonu geldi diyor kart. Beklediğine değecek diyor. Böyle bir sanki tereddütte kalmışsın. Acaba olacak mı? Acaba kar elde edebilecek miyim? Ya da bu işten karlı çıkabilecek miyim? İş, ilişki, sağlık, artık neye emek veriyorsan orasını sen bilirsin. Zor durumun sonu hava onlusuyla birlikte, toprak asıyla birlikte de bolluğun akışı geliyor. Gelecek vadeden projelerde yer alacaksınız diye düşündüm sevgili dostlar. Şimdi eril dişilden şöyle bir kart geldi. Şöyle uzaktan gösterelim. Tek istediğim şey sensin şeklinde bir kart geldi. Şimdi bu insanın istediği tek şey siz olabilirsiniz ya da ilişkinize yön vermek, bir şeyleri Bir şeylere çaba göstermek ve dedim ki iki kişinin sözleşmesi var, anlaşması var. Halen yerine getirilmemiş bunlar. Gerek karşı tarafın size verdiği, gerek sizin ona verdiğiniz sözler bir yerde askıda kalmış gibi. Ama o ortam tamamıyla artık hani o sadakatli durumlar yaşanacak diye düşündüm. Gerek evliliğinizde gerek bu ilişki düzeninizde böyle bir durumunuz söz konusu. Ve şöyle baktığım zaman haberleşme çıkmış. Bir haber alacaksınız. Bu kişiyle ilgili olabilir. Direkt bu kişiyle iletişime de geçecek olabilirsiniz. Sizler için yorumumuzu yaptık. Neşeli, keyifli, sağlıklı, mutlu kalın. Hoşça kalın.